Tekrar albüme geliyorum. Hüp şarkısı ikinci single olarak seçildi.
Diye içine çek beni.
Ve tartışmalar yapıldı, videosuyla ilgili tartışmalar yapıldı, ilk videosuyla ilgili tartışmalar yapıldı.
İlk videosuyla ilgili. Ha, evet, evet, evet.
Dedim mi yani çok sert düşünüyorlar acaba yoksa haklı yanları da var diye düşündüğün oldu mu? Bu eleştirilere.
Hiç olmadı. <laughs> Yani ben ne yaparsam doğrudur demiyorum ama ne var ki orada? İki, iki birbirini seven, bu konsept yani. İki birbirini seven insan öpüşürler de sokakta, şakalaşırlar da.
Kazağın altına girme olayı çok tuttu yalnız. En sevdiğim görüntü orası.
<laughs> Tavsiye ederim diye. <laughs> Tabii ki herkesin eleştirilerine kulak asıyorum, asmıyorum değil, öyle bir tavrım yok. Ee, ama kendimce analiz ediyorum. Yani ne demiş o? Kamuoyu ne diyor? Ee, Ramazan ayı. Her şeyin etkeni, faktörü var yani. Diyorum bu biraz sonra unutulacak bir şeydir. İlk ve son öpüşen ben değilim.
Götür beni diye içine çek beni. Tut kolumdan çek götür.
Ki o videonun gösteriminden sonra tartışmalar çok büyüdü. Siyasetçiler işin içine girdi. Çok önemli, yani Türkiye'nin yönetiminde söz sahibi olan önemli insanlar bu işin içine girdi tartışmalarda. Bir kısmı Tarkan yanlısı oldu, bir kısmı Tar- Tarkan karşıtı oldu. Sen ne yaptın çekildin evde seyrettin mi bunları?
Seyrettim evet. Seyrettim, dinledim, okudum. Ee, ve asla katılmadım. Ne RTÜK'e ne de bu klibe karşı çıkanlara. Çünkü karşı çıkılacak çok fazla başka programlar var televizyonlarda. Çocukların, Türk gençliğinin izlememesi gereken, yayınlardan kaldırılsa daha iyi olacak olan çok e, vasat, seviyesiz programlar var. Onlarla ilgili bence RTÜK bir şeyler yapmalı. Burada bir romantik bir aşk hikayesi söz konusu.
Diye içine çek beni.
Merak ettiğim konu şu. <laughs> Orada tartışma oldu. İşte devlet, e, resmi makamlar bu tartışmalara taraf oldu. Şimdi de e, resmi makamlar tarafından yapılan Türkiye'nin tanıtım filminin e, resmi şarkısı Hüp.
Ne oldu? Arada bir değişiklik mi oldu? Yani bir şeyler, neden böyle bir şey oldu? Madem bu kadar tartışma yaratan sakıncalı.
Karşı çıkılan şarkı, karşı çıkılan şarkı değildi ki öyle düşünürsen. Yani Hüp'ün olması bugün işte o zaman o klibe karşı çıkmışlardı.
Ama onun altında bir başlık oldu. Hüp'ün hüp başlığının altında oldu. Yani bir çelişki yaratmadı mı acaba?
Evet ama balonlar
Şaşırdın mı bu, bu teklif sana gelince? Ya iki gün önce bana <laughs> bu klibini yayından kaldırtmayı planlıyordunuz değil mi?
bir şaşırmadım. Çok farklı, daha profesyonel bakmayı öğrendim. O eleştiri o klip içindi, o öpüşme sahnesi içindi. E burada bu şarkı çok herkesin kulağına çok kolay takılacak bir şarkıyken tabii ki dünyada da bu şarkı kullanılmalıydı. Ama tabii çok şaşırtıcı şeyler. Kliple ilgili işte devlet adamlarının bile yorumda bulunması. Yani benle ilgili bir şey olduğu zaman herkes mutlaka bir şey söylemek zorunda yani. Atmak zorunda o taşı, o çamuru. E, demek ki herkesin benle ilgili bir yarası var. Yani dinleyicilerimden söz etmiyorum burada. E, Hüp iyi de oldu. E, ben çünkü ülkemin yanındayım. E, ben de dünyada elimden geldiğince bir şeyleri temsil etmeye çalışıyorum. Müziğimizi, sesimizi, genç gençliğimizi. Ülkemin de yanındayım bu anlamda.
Anlatamam, anlatamam mutluluğumu. Anlatamam sevincimi. Kalbim fırlarsa oralara yakalayın, tamam mı? Tutun, iyi bakın ona. Diye içine çek beni. Göbeğimizi de attık, rahatladık.
Vallahi beni yine tek ilgilendiren burada benim dinleyicim. Onlar bana inanıyorlarsa, inanmışlarsa, ucundan kenarından da olsa nasılsa görecekler gelişmeleri de ilerleyen aylarda. Bunun dışında medya çok inanmamış ya da inanmış, beni çok ilgilendirmiyor. Kaldı ki zaten inanmak istemiyor da bazı isimler, bazı kuruluşlar. Eli gitmiyor, yazmak istemiyor yani. Hepsinin kanına girmiş olduğum için <laughs> atamıyorlar da <laughs> ne yapmalıyız? Çünkü benim bir zararım yok. Ben, ben, benim tek yaptığım şarkımı söylemek, e, üretmek, çalışmak, didinmek, çabalamak. Bunun işte benim bir olumsuz elektrik yardım yok kimseye. E, durup dururken zaten anlamıyorum ben de. Ah bir taş geliyor, ah bir tane daha geliyor. Hiç yaralamıyor beni ama yani. E, bilmem bizde garip bir şey var. Bize Batı özentiliği durumu var. Batı yaptı mı süper. Bizden biri yaptı mı yani çekelim onu. Aman önüne engeller koyalım, düşürelim onu. Ee, ben hiç kulak asmadım bunlara.
Yaktın da geldim.
Bir elimde düşlerim, diğerinde ümitlerim, aradım durdum senelerce oh. Yankılandı uzaklardan, sesi geldi ufuklardan, yine de rastlayamadım izine oh. Bundan sonra yeni bir sürpriz, yeni bir şarkı var aslında. Ee,
Rüzgara, yıldızlara sordum, yorulma boşuna aldanma, o zaten seninle dediler.
Turkcell'le olan anlaşmamızla ilgili bir şarkı. Bir özgürlük kampanyası olduğu için ben de bir özgürlük şarkısı yazdım. Yani son bir iki aydır üzerinde çalıştığım bir şarkıydı. Tamamlandı. Çok da hoş oldu. Benim için de yeni.
Ne yasakla ne tuzakla, yılmadım ne yollar açtım bulamadım, rastlayamadım izine.
Çünkü yeni bir söylem. Aşkın cilveleşmenin ötesinde mesajı olan bir şarkı. Özgürlüğün aslında içimizde olduğu, aramamamız gerektiği ile ilgili bir şarkı.
Çaresiz rüzgara, yıldızlara sordum, yorulma boşuna aldanma, o zaten hep seninle dediler. Kuşlara, yağmurlara sordum, özgürlük içinde, kalbinde, uzaklarda arama dediler. Rüzgara, yıldızlara sordum, yorulma boşuna aldanma, o zaten hep seninle dediler.
Kuşlara, yağmurlara sordum. Özgürlük içinde, kalbinde, uzaklarda arama dediler.
Sık sık yurt dışına gitmenin sebeplerinden biri de bu mu? Daha rahat sokaklarda dolaşabilmek, daha rahat sinemaya gidebilmek.
Evet, evet. Bu bir ihtiyaç. Yani çünkü ben de bir süre sonra şey başlıyor, yani içimde sıkıntılar başlıyor ve artık yürümem lazım biraz, herkes gibi, ne bileyim işte bir yerden bir köfte ekmek, <laughs> evet evet bir tost almalıyım, evet.
Köfte ekmek dışarıda, İstiklal Caddesi'nde dolaşmak.
Sokakta bir şeyler içmeliyim, işte Walkman'im, müzik dinlemeliyim, Center Park'a gidip bir kitap okumalıyım, bunları burada yapamıyorum. Ama kötü de hissetmiyorum yapamadığım için. Çünkü buradaki dünyamdan da mutluyum ben. Yani
Bizim için. Neredeysen ama neredeysen, kimleysen her nerede.
Burada yaşarken, yani Türkiye'de evinde otur. Şimdi bir senedir buradasın. Evet. Burada en çok neyi özledin? Yani mesela İstiklal Caddesi'nde dolaşmayı özledin mi?
aslında tam üstüne bastım. Mesela onu çok özledim. Son birkaç gündür hep konuşuyoruz bunu. Ne yaparsak yani bir şekilde ben İstiklal Caddesi'nde yürürüm. Sakal bıyık bir şeyler düşündük yani ama ne bileyim. Geçen de mesela e, yürü, yürüdük. Yani Bilge ile sahilde, Bebek'te. Gecenin vakti ama el ele yürüdük, kimse yoktu. Ama olsa herhalde yürüyemezdik. Ama hoştu yani. Bir on dakika bile olsa. Oh falan. Ne enteresan. <laughs> Bebek'te yürüyorum. Tuhaf şeyler tabii aslında.
İstedim ama yapamadım, üstüne gül koklayamadım. Denedim ama olmadı, kimseyi yerine koyamadım, sen başkasın.
Herkes konuşuyor. Yani belki de prim yapmak için söylüyor olabilir ama yani bu kadar politikacıların, hani bu kadar mesele varken, bu kadar kritik dönemlerden geçiyorken politikacıların senin adını bu kadar anması, herhangi, seninle ilgili herhangi bir şeyde taraf olması, yorum yapmaları.
Tam kelimesine absürt aslında. Çok absürt bir durum yani. Politikacısın sen. Senin ne işin var ki yani benim alanımda? Garip anlamakta yani bazı tutumları, tavırları. Öyle mi öpüşülür de, şöyle mi yapılır da ayıp değil mi? Bizim ahlaki örf adetlerimizi yerle bir ediyorsun Tarkan. Kendi bir kere ediyor bunları söyleyerek bir politikacı olarak. Yani işini yapmadan, yapmayarak. Neyse, kulaklarımı tıkıyorum böyle şeylere ama herkes lütfen işini yapsın ve üretsin, çalışsın, onu sunsun insanlara. Ben de tıkanırsam bir yerde o zaman eleştirsinler. Ama ben çabalıyorum, çaba gösteriyorum iyi niyetimle. Sürekli önüme engeller, setler, artık gerek yok.
Yağmura sor, çöle sor, Dağlara sor, bir tek bana sorma, ona sor, ona sor, ona sor, ona.
Sence en önemli konu ne ülkemizde üzerinde durulması gereken?
En önemli, <laughs> vallahi hala devam etmekte olan ekonomik kriz herhalde. Ve e, bununla beraber doğan, işte illegal yapılan, e, ülkemizi daha çok çıkmazlara sokan şeyler, korsanların bir tanesi işte.
Diye içine çek beni.
Türkiye'de insanların çoğu mutsuz artık. Son ekonomik sıkıntılar, insanların üzerine binen yükler, işte kredi kartı borçları. Etrafına baktığın zaman, hani sokağa çıkabilirsen bir dolaşsan, <laughs> dolaşamıyorsun ama etrafında hep mutsuz insanlar göreceksin. Çalışan, çalışmayan. Bu, bu seni demoralize ediyor mu?
Görüyorum da ayrıca. Yok, etmiyor. Yani bu bir, bu bir iniş. Bunun bir çıkışı olmak zorunda değil mi? Yani işin bir çıkışı olmak zorunda. Ve ben buna inanıyorum. Çok yepyeni bir Türkiye var önümüzde bence. Biraz zor bir dönem geçecek, geçireceğiz. Bence milletimiz de geçirecek ama sonra bence gün ışığına çıkacağız. Beni etkilemiyor. Benim üretkenliğimi belki daha da derinleştiriyor aslında. Çünkü ben birebir aslında şahit de oluyorum. Bu bahsettiğiniz sıkıntılı insanların, mutsuz insanların ruh hallerini. Arabadan da izliyorum. Bazen inip konuşuyorum da bazı insanlarla. Farkındayım yani. Kendi dünyamda yaşıyorum da bunları görmüyorum. Umurumda değil falan. Böyle bir şey yok. <clears throat> Beni etkiliyor çünkü ülkemiz, Türkiye özel bir ülke bence. Yani konumu gereği. Ee, ve bence çok daha iyi yerlerde olmayı hak ediyor ülkemiz. Ee, ama işte biraz daha galiba en, en başta iletişimimizi güçlendirmemiz gerekiyor birbirimizle. Ülkemiz, birbirimizi anlamamız, dinlememiz gerekiyor.
Daha iyi anlamamız, dinlememiz.
Çok önemli bu. Ee, ve galiba kulak asmamız da gerekiyor. Yani yeni önerilere, e, yeni fikirlere, duygulara, e, genç nesile.
Uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli sevenleri, değerlerini.
Ve içimizdeki çocuğu ihmal ediyoruz aslında çoğu zaman. O mesela istiyor zaten piyano öğrenmeyi. Ben de ona kulak verdim. Tamam dedim, hadi piyano öğrenelim seninle. <laughs> Düşlerim bitmediği sürece yani o zaman yaşam sevincim de bitmeyecek. Hiçbir şey imkansız değil. Yani müzik konuşmak ne kadar güzel. Beni bunun dışındaki hiçbir şey ilgilendirmiyor ki. Yani programı ben de izledim. Çok seviyeli bir kere. Şu söyleşi bile. O onu demiş, şu bunu demiş. O yüzden tutuyorum seni abi. Süper.